Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere DHL ile olan ufak bir maceramdan bahsedeceğim. Biliyorsunuz yurt dışından alışveriş yapıyoruz. O zaman da kargo firmaları var. İşte bir tanesini seçmemiz gerekiyor. Biz genelde ülke kargolarını kullanıyoruz. Nedir? İşte China Post'tur, işte Hollanda postasıdır, Türkiye postasıdır. Böyle ülke postalarını kullanıyoruz. İşte bazen gelmesi bir ay sürüyor. Bazen 15 günde geliyor. Bazen 2-3 ayı bulabiliyor. Bazı arkadaşlar da merak ediyorlar. DHL'le, FedEx'le, UPS'le alsak nasıl sorunlar yaşayabiliriz ya da ne kadar hızlı gelir diye merak edip bunları soruyorlar. Benim de DHL'le ufak bir maceram oldu. Ondan size bahsetmek istedim. Sizin de başınıza aşağı yukarı aynı şeyler gelecektir. Ben kendim satın alıp da DHL'i tercih etmedim. Ne oldu? Mecool firması bana ulaştı. KM1 modelini incelemenizi istiyoruz. İnceler misiniz dediler. Ben de olur gönderin dedim. Neyse bunlar bana dediler ki biz DHL ile çalışıyoruz ama ben onları uyardım. Dedim ki bak DHL ile sorun yaşayabiliriz. Bu özel firmalar direkt gümrüğe sokuyorlar. Bazen günlerce bekletebiliyorlar. Bazen de çok yüksek gümrükler çıkartabilirler dedim. Diğer firmalardan birisiyle yollayın dedim. Bunlar dediler ki yok çok yavaş olur. Hani biz size kısa sürede ulaşmasını istiyoruz. DHL ile yollayalım, bizim anlaşmamız var dediler. Sonra ben de neyse dedim, DHL'le yollayın. Eğer sorun yaşarsak sonra başka bir firmayı deneriz dedim. Bunlar DHL'e verip kargoyu gönderdiler. Ben de takip numarasıyla takip ediyorum. İşte konşimento numarası mı öyle bir şey olarak geçiyor. Onunla takip ediyorum. Önce Almanya'ya gitti. Almanya'dan Türkiye'ye geldi. Yaklaşık işte bir hafta falan sürdü bu Almanya'ya gidip Türkiye'ye gelmesi. Sonra Türkiye gümrüğünde bir kaldı. İşte gümrükte değerlendiriliyor falan diye yazdı. Gümrüğe girdiğini zaten anlıyorsunuz o takip numarasından. Sonra bana bir SMS geldi. İşte DHL'in şu numarasını arayın diye. Ben size bunların yine bilgilerini açıklamalarda veririm. İşte yolladıkları belgeleri, istedikleri şeyleri falan orada veririm. Oradan bakabilirsiniz. Neyse şu numarayı arayın. TC kimlik numaranızı mail atın falan yazmışlar. Mail attım. Sonra birisi bana ulaştı. Böyle müşteri hizmetlerinden birisi. Müşteri hizmetlerinden arayan kişi bana dedi ki ben sizin kargonuzla ilgileneceğim ama bazı belgeler lazım, bazı bilgiler almam lazım. İşte bana bir mail attı. O mailde de kimliğin ön yüz fotokopisini istiyorlar. TC kimlik numarasını zaten yollamıştım ama tekrar istediler. Bir tane belge doldurmamı istediler. Onu imzalıyorsunuz. Fotoğrafını çekip onu da ekliyorsunuz. Neyse böyle belgeler istiyorlar. Eğer varsa faturanızı istiyorlar. Fatura yoksa da nasıl aldığınızı ibraz etmeniz lazım. Bir de link istiyorlar. O linkte de ürünün fiyatını görüyorlar. Ben de bunlara AliExpress'ten bir tane link buldum attım. Dedim ki ya fatura yok çünkü ben bunu satın almadım. Bu inceleme için geldi. Benim dedim bir tane YouTube kanalım var. Orada böyle ufak tefek dedim inceleme yapıyorum. O yüzden dedim faturam yok. Aramızdaki konuşmanın metnini gönderdim bunlara. AliExpress'ten aldığım linkte de şöyle bir şey vardı. Mesela 290 liraya da aynı cihaz var. 600 liraya da aynı cihaz var. Bunlar gitmişler 600 lira olandan değerlendirmişler. 600 lira olanın yanında Air kumanda falan filan var. Bana verdikleri cihazın ne olduğunu da bilmiyorum. Belki de en düşük modelini gönderdiler. Belki de en yüksek modeli gönderdiler. Ben ne olduğunu da bilmiyorum ama onlar direkt en yüksekten alıyorlar fiyatı. Tabii ben maili gönderdiğim zaman hangi fiyattan değerlendirdikleri falan belli değildi. Ben daha değerlendirilsin diye maili gönderiyorum. Bana kargonun içeriğini de sordular. Hem o kağıda yazıyorsunuz hem de mailde zaten soruyorlar. Oraya da yazıyorsunuz. Ben içeriği de söyledim. Biraz söylememeye çalıştım ama mecbur kalıyorsunuz zaten her şeyi soruyorlar. Mecburen onu da söyledik. Ben bu belgeleri, bilgileri falan verdim. Maili gönderdim. Sonra bana dediler ki 3 iş günü içinde sizlere geri dönüş yaparız. Orada bilgileri veririz. Yani ne kadar vergi çıkacak falan bunlardan bahsederiz dediler. Sonra gerçekten 3 gün içinde bana geri dönüş yaptılar.
Şimdi bunları detaylı anlatmaya çalışıyorum ki eğer başınıza gelirse siz de böyle acemilik çekmeyin. Hani neler yaptım, neler ettim, bunlardan fikriniz olsun istiyorum. Bana telefonla geri dönüş yaptıklarında zaten vergi belli olmuştu. İşte vergiyi ödemek istiyor musunuz, istemiyor musunuz diye arıyorlar. Aradılar bana, dediler ki 59 euro olarak ürün değerlendirilmiş, size 31 euro vergi çıkartılmış. %20 KDV, %20 ÖTV, 7 euro da bandrol ücreti çıkarılmış dediler bana. Ben zaten 31 euroyu duyunca bir şoka uğradım. Orada dedim ki ya ben bu 31 euroyu ödemem. Bu ürün satın alsam zaten dedim 31 euroyu alabilirim. Böyle dedim vergi mi olur? Ben bunu dedim ödemek istemiyorum. O zaman dediler ürün gümrükten çıkmaz, yani ürün orada kalır dedim, kalırsa kalsın bana ne, yollayan firma ödesin o zaman dedim. O zaman dediler ki siz firmayla iletişim kurun, belki onlar ödemek ister. Ben de firmaya mail attım, Mecool'a mail attım. Dedim 31 euro vergi çıkarmışlar, eğer bunu öderseniz ben ürünü alıp inceleyeyim. Ödemeyecekseniz dedim firmayla konuşun, zaten anlaşmanız varmış, ürününüzü geri çekin dedim. Zaten bedava inceleme yapacağız, bir de üstüne 31 euro şey parası vereyim yani, böyle incelemeyi kendim yaptım, bir de kendim para veriyorum üstüne. Böyle dedim saçma şey olmaz. Zaten cihazları da satmıyorum, cihazların hepsi evde duruyor. Bir cebimden fazladan para çıkmış olacak. Sonra beni sokakta gören herkes der artık keriz mıntıkaya girdi. Zaten iyice aptal konumuna girdim böyle bu işlere para harcıyorum diye. İyice de kendimi dedim aptal durumuna düşürmeyeyim. Ben tabii ürünü kabul etmedim. Dedim firma alıyorsa alsın, almıyorsa almasın. Firmaya mail attım, hala geri dönüş yapmadılar. Ama ürünü ben almayacağım. Yani 31 Euro'da vergi ödenmez. Yok %20 o, %20 bu, yok bandrol vergisi. Altı üstü bir TV box alıyoruz, 31 euro vergi olmaz yani. Geçenlerde yine videosunu yapmıştım biliyorsunuz arkadaşlar. 150 dolarlık cihaz almıştım. Ona 64,5 lira vergi çıktı. Bu sefer aldığım cihaz onun yarısı etmiyor. Ona gitti 31 euro vergi çıktı. Ben de bu sefer ödemek istemedim tabii ki. Neyse ürün şimdi gümrükte bekliyor. Ben parayı ödemiyorum. Onlar da ödemezse herhalde büyük ihtimal geri gönderirler. Ben dedim ki kaç gün içinde geri döner? Genelde 17 iş günü falan sürüyor dediler. İşte gümrükte bekletiyoruz, görüşmeler oluyor falan gibi şeyler söylediler. Eğer siz de bir ürün alırsanız başınıza gelecek olay bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. DHL'dir, FedEx'tir, UPS'tir, böyle bir firmadan ürün alıyorsanız bunlar kesin gümrüğe sokuyor. Bir de bunlarda şöyle bir durum yok arkadaşlar. Bazen konuşuyoruz işte gümrük memurunun insafına kalmışsın. 10 lira da çıkabilir, 100 lira da çıkabilir falan. Bunlarda öyle bir şey yok. Ürünü en yüksekten değerlendiriyorlar. Atıyorum siz 2 GB model aldınız. Onun 4 GB'ı var. Bunlar 4 GB'dan değerlendiriyorlar. Bir de %20 verginin yanına %20 ÖTV geliyor bu TV Box falan olduğu için. Bir de 7 euro bandrol parası, iyicene uçuyor fiyat. Kargo hızı da öyle ahım şahım falan değil yani. Hollanda kargosu ile bizim Türkiye kargosu aynı sürede getiriyor. Benim sizlere tavsiyem normal ülke kargolarından şaşmayın arkadaşlar. Bu firmalara gittiğiniz zaman bunlar direkt gümrüğe soktuğu için bizim gümrük de malum. %20 KDV, cihazına göre %20 ÖTV, cihazına göre yine bandrol parası, fiyat iyice uçuyor. Böyle bir video çekip sizleri bilgilendirmek istedim arkadaşlar. Böyle çok soru geliyordu. DHL'le, UPS'le, FedEx'le alsak ne olur diye. İşte başınıza gelecekler bunlar. İstedikleri belgeler, bilgiler filan bunları açıklama kısmında bulacaksınız. Oradan göz atabilirsiniz. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğen butonunu kullanabilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız çok memnun olurum. Maddi destek olmak isteyenler de katıl butonunu kullanabilirler. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.